üç Nisan Pazar, Selahaddin Eş, Star Gazetesi. Söyle şeyhim, ne zaman muselman olacaksın? Ramazan'ı daha fazla ve rengârenk yemekler sanmak gibi eğilim bize geçmişten kalan bir yanlış kültür kalıntısı olsa gerek. Osmanlı'da daha da fazlası varmış. Şehzadebaşı'nda Direklerarası denilen mahal eğlence merkeziymiş. İftar vaktinden sahura kadar. Halbuki Ramazan bedenen ve ruhen arınmak idmanının yapıldığı bir aydır. Bir nebevi hadisteki İnsanoğlunun doldurduğu en kötü kab kendi midesidir mealindeki rivayet ne kadar uyarıcıdır. Sahi Ramazan geldi diye daha çok yemek için değil, daha az yemek için her şeyden daha az satın almak bir göz tokluğu olarak topluma devamlı telkin edilse ve daha fazla satın almak eğilimi bir görgüsüzlük ve açgözlülük olarak nitelense netice nasıl olur dersiniz? Bizim köylerimizde yaşlılarımız bahçelerinden, bostanlarından aldıklarını komşularıyla başkalarının da göz hakkı vardır diye paylaşırlardı. İmkanları olduğu halde pazardan fileler dolusu alışveriş yapmayı da ayıp sayarlar. Materyalist dünya görüşüne bağlı olanların anlamayacakları diğer gamlık, başkasını da düşünmek bir temel hayat düsturu gibiydi. Materyalist insansa başkasını düşünmek ne kelime, cehennem yani diğerleri anlayışına bina etmiştir hayatını. İstanbul'da pazar kurulan mekanları hele de akşam üstlerine doğru şöyle bir saat kadar bir dolaşmanın insana çok şeyler öğreteceğini sanıyorum. Onlarda dar gelirli insanları daha çok görürsünüz ve de açgözlü satıcıların hilelerini. Evvelki gün Mısır çarşısından geçeyim dedim. Ana baba günüydü. Özellikle kuru yemiş satıcılarının çığırtkanlıkları arasında, özellikle de ev hanımları durumunda oldukları sanılan yaş kesimi aman çok pahalı dedikleri halde hemen sıraya giriyorlardı. Halbuki o kadar iştihalı alışveriş yapmasalar, bakıp geçseler o satıcılar ona göre davranacaklar. Malları ellerinde kalacak ve fiyatlar tepe takla olabilecektir. Oradan Fatih Çarşamba Pazarı'na geçtim. Orası da ana baba günü. Çok dar gelirli olanlar zaten belli. Onlar tezgahlarda seçile seçile artık en kalitesiz olanların kaldığı anlaşılan sebze ve meyveleri almak zorundalar. Evet, ne yapsınlar? Evde çocuklara bir şeyler hazırlayacaklar veya söylene söylene alıyorlar. Ama satıcılar hiç yenilmeyecek kadar ezik, çöp hükmünde olan sebze ve meyveleri ayrı bir yere koymuşlar. Sanırsınız ki onlar ihtiyaç sahiplerine parasız verilecek. Ama hayır. Onları da sağlamlarının yarı fiyatına satıyorlar ve onları da almak zorunda kalan insanlar var. Ayıptır yahu. Bunlar satılır mı demeye kalksanız size en edepli tepkileri Allah'ın acımadığına ben mi acıyayım diyecek kadar insanlıktan nasipsiz iki ayaklılarla karşılaşırsınız. Onlarla sahiden de aynı inancı mı paylaşıyorum diye insan kendi içinden geçirebiliyor ve yazık ki Evet, onlarla aynı inancı paylaştığımı, mescitlerde aynı safta olduğumu görünce anlıyorum. Onlardan bazılarını mescitlerde öyle huşu içinde dua eder vaziyette görüyorum ki kendimde aynı heyecanı bulamıyorum. Herhalde günlük hayatın meşgaleleri içinde haram helal demeden daha çok kazanmak peşinde olanlar demek ki o gözyaşlarıyla günlük hayattaki davranışlarını affettireceklerini sanıyorlar. Ama oradan da bir teselli buluyorum. Çünkü bu insanlar ya bir de ibadet etmeseler onları kim frenleyebilir? Daha bir azgınlaşmazlar mı diyorum. Evet, bu insanlar bu inançları da olmasa kim bilir ne kadar daha bir zalim olacaklardır. Esasen bütün enbiyaullah, ilahi peygamberler de hep sureten, şeklen insan olanları sireten, ruhen, deruni dünyasıyla da insan olmak mertebesine yükseltmekle vazifeli olarak gönderilmiş değil midirler? Ziya Paşa yüz elli yıl öncelerde her birimizin kulaklarına küpe olacak şekilde şu beyti söylemişti. Tevsi-i maişet, maişetini arttırmak derdiyle geçmekte ömrüm. Söyle şeyhim, ne zaman muselman olacaksın? Sözü Yahya Kemal'in Atik Valideden inen Sokakta şiirinde çizdiği tabloyla noktalayalım. Yahya Kemal o şiirinde önce Üsküdar'daki Atik Valide semtinin geçmişteki fakir görüntüsünü tasvir eder ve bir Ramazan akşamında fukara kızcağızlarını bakkalda bir şeyler almak için bekleştiklerini anlatır. Gerisini Yahya Kemal'den dinleyelim. Top gürleyip oruç bozulan lahzadan beri bir nurlu neşe kapladı kerpiçten evleri. Ya Rab, nasıl ferahlı bu alem, nasıl temiz. Tenha sokakta kaldım, oruçsuz ve neşesiz. Yurdun bu iftarından uzak kalmanın gamı, hadsiz yaşattı ruhuma bir gurbet akşamı. Bir tek düşünce oldu teselli bu derdime, az çok ferahladım ve dedim kendi kendime. Onlardan ayrılış bana her an üzüntüdür. Madem ki böyle duygularım kaldı, çok şükür. Evet, oruçsuzluğunu acı çekerek, bütün samimiyetiyle böylesine derinden itiraf eden ve bizim manevi hayatımıza uzaktan da olsa imrenişini bu kadar güzel yansıtmış az şair vardır.